Hazreti Musa'ya gelen ölüm meleğine Azrail aleyhisselama Hazreti Musa'nın attığı tokat ve hikmeti. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ferman etmişti ki, Melekül Mevt yani Azrail Musa aleyhisselama ruhunu kabz etmek için gönderilmiş. Hz. Musa'ya geldiği zaman ona tokat vurmuş, bir gözü çıkmış. Azrail aleyhisselam Rabbine dönmüş. Demiş ki, beni öyle bir kula gönderdin ki ölümü istemiyor. Cenab-ı Hak tekrar ona gözünü iade etmiş. Allah Teala ölüm meleğini Musa'ya ruhunu kabz etmek için göndermemiş. Ancak ve ancak imtihan ve ibtila için göndermiştir. Nitekim Allah Teala Halil İbrahim Aleyhisselam'a oğlunu kesmesini emretmiş. Fakat bunun hakikatin kastetmemiştir. Eğer Musa Aleyhisselam tokat vurduğu vakit onun ruhunu kabz etmek isteseydi murad ettiği olurdu. Musa Aleyhisselam şeriatında tokat vurmak mübahtı. Kendisi yanına giren bir adam görmüş. Onu ölüm meleği olduğunu tanımamıştı. Bizim Peygamberimiz Aleyhisselam da izinsiz bir Müslümanın evine bakan kimsenin gözünü çıkarmayı mübah kılmıştır. Hz. Musa Aleyhisselam'ın ölüm meleğini tanıdığı halde gözünü çıkarması imkansızdır. Melekler İbrahim Aleyhisselam'a da gelmiş. O dahi ilk görüşte onları tanıyamamıştı. Tanımış olsa kendilerine dana eti takdim etmesi muhal olurdu. Çünkü melekler yemek yemezler. Melek Meryem'e dahi gelmiş. O da melek olduğunu tanıyamamıştı. Tanısa ondan Allah'a sığınmazdı. Keza iki melek insan kılığında Davut Aleyhisselam'ın yanına girmiş. Onun huzurunda davaya durmuşlardı. O da melek olduklarını tanıyamamıştı. Cebrail Aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelerek ona imanı, İslam'ı, ihsanı ve kıyameti sormuştu. O da kendisini tanıyamamış, gözden kaybolduktan sonra Cebrail olduğunu anlamıştı. Şu halde Hz. Musa Aleyhisselam'ın ölüm meleğini tanıyamaması nasıl yadırganabilir? Cehmi'nin Allah melek için kısas yapmamıştır sözü ise cehline delildir. İnsanlarla melekler arasında kısas cereyan ettiğini yahut meleğin kısas istediğini fakat kısas yapılmadığını kim haber vermiştir? Bunun kasten yapıldığına delil nedir? Gerek İbni Huzeyme gerekse Hattabi bu babda bir hayli söz daha etmişlerdir. Hulasa alimler üç şekilde cevap vermişlerdir. 1. Allah Teala'nın Hz. Musa Aleyhisselam'a bu tokadı vurması için izin vermiş olması imkansız değildir.
Allah dilediğini yapar ve dilediği şekilde imtihan eder. 2. Bu göz çıkarma meselesi mecazdır. Maksat Hz. Musa Aleyhisselam'ın melekle münazara yaparak hüccetle ona galebe çalmasıdır. Fakat bu kavil zayıf görülmüştür. 3. Musa Aleyhisselam gelenin Allah tarafından gönderilen melek olduğunu bilememiş. Kendisine hücum edecek bir insan zannetmiş ve nefsini müdafaya kalkışmıştır. Bu da kastı olmaksızın meleğin gözünün çıkmasına müncer olmuştur. Ebu Bekir İbni Huzeyme ile diğer mütekaddiminin cevapları budur. Maziri ile Kadi İyaz da bunu ihtiyar etmişlerdir. Çünkü hadiste kasır bulunduğuna bir sarahat yoktur. Bu hadisten çıkarılan hükümler. Musa Aleyhisselam'ın Allah indinde büyük mertebesi vardır. Meleğin gözünü çıkardığı halde kendisini muahaze buyurmaması buna delildir. Faziletli yerlere ve sülehanın yakınlarına defnolunmak müstehaptır. Melek kendi suretinden başka şekillere girebilir. Hadisin Kuran gibi bazı müteşabihatı vardır. Ancak havas onların manalarını bulabilir. Şu hadisin zahiri dahi müşkülat-ı hadisin müteşabihat kısmından olmak ihtimali var. Melaike insan gibi bir surete inhisar etmez. Müşahhas iken bir küllü hükmündedir. Hz. Azrail aleyhisselam kabz-ı ervaha müvekkel olan melaikelerin nazırıdır. Her ölünün ruhunu Hz. Azrail aleyhisselam mı bizzat kabzediyor yoksa aveneleri mi kabzediyor? Bu hususta üç meslek var. Birinci meslek, Azrail aleyhisselam herkesin ruhunu kabzeder. Bir iş bir işe mani olmaz. Çünkü nuranidir. Nurani bir şey hadsiz ayineler vasıtasıyla hadsiz yerlerde bizzat bulunabilir ve temessül eder. Nuraninin temessülatı o nurani zatın hassasına maliktir. Onun aynı sayılır, gayrı değildir. Güneşin ayinelerdeki misalleri güneşin ziya ve hararetini gösterdiği gibi melaike gibi ruhanilerin dahi alemi misalin ayrı ayrı ayinelerinde misalleri onların aynılarıdır. Hassalarını gösterirler fakat ayinelerin kabiliyetine göre temessül ediyorlar. Nasıl ki Hazreti Cebrail aleyhisselam bir vakitte Dıhye suretinde sahabeler içinde göründüğü dakikada binler yerde başka suretlerde ve arş-ı azam önünde şarktan garba kadar geniş ve muhteşem kanatlarıyla secde ediyordu. Her yerde o yerin kabiliyetine göre temessülü varmış. Bir anda binler yerde bulunuyormuş.
İşte şu mesleğe göre kabz-ı ruh vaktinde insanın aynesine temessül eden Melekül Mevt'in insani ve cüz'i bir misali Hz. Musa aleyhisselam gibi bir ulul azm ve celalli ve hiddetli bir zatın tokadına maruz olmak ve misali Melekül Mevt'in libası hükmündeki sureti misaliyesindeki gözünü çıkarmak ne muhaldir, ne fevkaladedir, ne de gayrı makuldur. İkinci meslek odur ki Hz. Cebrail, Mikail, Azrail gibi melaike-i izam birer nazır-ı umumi hükmünde kendi nevilerinden ve kendilerine benzer küçük tarzda avaneleri vardır ve o muavinler envai mahlukata göre ayrı ayrıdırlar. Süleha'nın ervahını kabzeden başkadır. Ehli şekavetin ervahını kabzeden yine başkadır. Nasıl ki ve nazi'ati garka ve naşitati neşta ayeti işaret ediyor ki kabz ervah eden taife taifedir. Bu mesleğe göre Hz. Musa aleyhisselam Hz. Azrail aleyhisselama değil, belki Azrail'in bir avanesinin misali cesedine, fıtri celaletine ve hulki celadetine ve Cenab-ı Hakk'ın yanında nazdar olmasına binaen ona bir tokat aşk etmek gayet makuldür. Üçüncü meslek. Bazı melaikeler var ki 40.000 başı var. Her başı da 40.000 dili var. Demek 80.000 gözü dahi var. Her bir dilde 40.000 tesbihat var. Evet, madem melaikeler alem-i şehadetin envaına göre müvekkeldirler, alem-i ervahta o envaın tesbihatlarını temsil ediyorlar. Elbette öyle olmak lazım gelir. Çünkü mesela küre-i arz bir mahluktur. Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyor. Değil 40.000, belki 100 binler baş hükmünde envaları var. Her nevin yüz binler dil hükmünde efratları var ve hakeza. Demek küre-i arza müvekkel meleğin 40.000, belki yüz binler başı olmalı ve her başında da yüz binler dil olmalı ve hakeza. İşte bu mesleğe binaen Hz. Azrail Aleyhisselam'ın her ferde müteveccih bir yüzü ve bakar bir gözü vardır. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Hz. Azrail Aleyhisselam'a tokat vurması haşa Azrail Aleyhisselam'ın mahiyeti asliyesine ve şekli hakikisine değil ve bir tahkir değil ve ademi kabul değil. Belki vazife-i risaletin daha devamını ve bekasını arzu ettiği için kendi eceline dikkat eden ve hizmetine set çekmek isteyen bir göze şamar vurmuş ve vurur. Evet, doğrusunu Allahu Teala bilir.